Embosi ve Bahadır Öztürk. İlk düdük geliyor. doksan dakika başlıyor mücadelede. Serdar göğsüyle indirdi. Mehmet Yiğit'e pas oldu. Gökhan Karadeniz'in baskısı var. Gökhan ikinci hamleyi yapamadı ama top Serdar'ın önünde kaldı. O bıraktı. Kerem Şeraz. Kerem sol kanadı düşündü. Sol ayağıyla doğrudan kalecinin üzerine gidiyor toptan. Topu kazanan isim Segbefia oldu ama bir kez daha Özgür'le topu kazandı Göztepe. George tek top oynadı. Bir kez daha Leroy George. Serdar top istiyor. George soluna çekti. Son çizgiye inme çabası. Leroy George yaptı ortayı. Herkesi açtı top. Gökhan Karadeniz. Sağ kanatta topla buluştu bir kez daha. Gökhan geri oynadı. Kerem Şeraz. Sağda Emre Aygün var. Kerem pasını veremedi. Şimdi Emre. Kerem. Orada dar alanda kısa paslaşmalar. Top çıktı. Uzaklardan bir şut Serdar Kulbilge. Sol kanatta boşluk, oraya gönderilen top Hakan Bilgiç. Hakan Traore'yi düşündü. Giray. George köşe vuruşunu kullanıyor. Orta ön direğe doğru Giray'dan önce Segbefia bu arada sakatlık yaşıyor. Kosi Prince Segbefia yerde kaldı. Yüzüne bir darbe mi aldı? Yüzünü tutuyor. Hakem Abdullah Yılmaz bekleyin dedi. Emre Aygün. İyi döndü. İki kişiden kurtardı topu Emre Aygün. Savunmanın arkasına George hareketlendi. Kaleci Serdar çıktı, topu sahibi oldu. Tekrar izliyoruz Emre Aygün. Hakan Bilgiç'le mücadelesinde yerde kaldı. Gençer. Ümit'in baskısı var. Gençer döndü ekseninde. Pas geriye Giray. Traore baskıya geldi. O da kalecisi Gökhan'a döndü. Gökhan'dan hatalı pas. Ümit Tütüncü. Ceza sahasında offside. Traore offside'da. Yardımcı hakem Özgür Ertem'in kaldırdığı bayrak. Görüntüye geldi. İşte pozisyon, Ümit'ten top sektiği anda Traore'nin pozisyonu için offside bayrağını kaldırdı yardımcı hakem Özgür Ertem. Kurulu hakemlerden bu pozisyonda da işte onu görüyoruz. Serdar'ın burada Mehmet Yiğit'e yaptığı hareket. on sekizinci dakikada sarı kartı gördü Serdar Özbayraktar. Bir ceza sahasına Mehmet Yiğit kafayla sektirdi. Gençer Cansev uzaklaştırdı. George Halil Akbunar mücadelesi. Leroy George topu kazandı. Oyun alanında tutamadı. Taç. Sol kanatta Hakan. Hakan Bilgiç. Serkan karşıladı onu. Hakan üzerine üzerine gitti rakibinin. Şimdi sol ayak yaptı ortayı. Ceza sahası ön çizgisi. Halil vurdu. Savunma. Traore şut şansı. Korner. Topun önüne attı Giray kendisini. Kornere çeldi topu. Sonuç alamadı pozisyonda. İşte pozisyon Halil burada. Vole denedi sol ayakla. Olmadı. Savunmadan dönen top Traore. Giray topun önüne attı kendisini. Halil Akpınar'la köşe vuruşunu kullanıyor Vartaş Elazığspor. Uzak noktaya doğru gönderdi. Binya kafayı vurdu Gökhan.
İki kişiden kurtardı Traore, pasında Leroy George araya girdi. George. Serdar'a doğru. Serdar Özbayraktar. Mehmet Yiğit yakın. Mehmet topun kontrolünü sağladı. Bu sezon gördüğü beşinci sarı kart, bir de kırmızı kart var. Bu arada ceza sahası içinde gol geliyor. Vartaş Elazığspor golü buluyor. Ümit Tütüncü topu ağlara gönderen isim. Köşe vuruşunda ön direkte sekti. Ümit Tütüncü tamamladı. İşte pozisyon ön direkte. Murat Kalkan çok akıllı bir hareketle topu bıraktı. Giray'ı geçen top. Rakibinden kurtuldu Ümit. Yatarak vurdu. Golünü attı. Takımını bir sıfır öne geçirdi. Kupada bir, ligde iki golü vardı Ümit Tütüncü'nün. Bu da üçüncüsü oldu. Ligde de heyecan bu maçın ardından on beş otuzda Karşıyaka Adana Demirspor maçıyla devam edecek. Ve Gökhan tek top oynadı. Emre Aygün ceza sahası ön çizgisi. Emre dönmeye çalışıyor. Emre'nin vuruşu savunmaya çarptı, korner. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Gökhan Karadeniz bıraktı Emre Aygün. Çağrı arkasındaydı. Aşırtma bir vuruş denedi ama savunmaya çarpan top dışarı gitti. Korner kullanıldı. Orta Gençer Cansev'e doğru. Gençer kafayı vurdu. Yükseklik kazanan top Serdar Kulbilge. Tekrar Traore'ye geldi top. Halil Akpınar koşu yapmıştı. O diğer tarafa gönderdi. Kosi Prince Egbefia voley denedi, olmadı. Ceza sahası içerisinde Giray, Gençer, Serdar, Özgür. Orta geldi. Kafa vuruşu etkili değil. Top oyun alanında kalacak. Atak sürüyor Mirkan. Sıyrıldı ilk rakibinden. Mirkan Aydın geriye. Kerem Şeras sert şut. Döndü savunmadan. Giray. Giray önünü açtı. Bir vuruş daha. Mirkan'a pas oldu. Mirkan ortaya çevirme düşüncesi, kötü pas. Out. Bu arada Vartaş Elazığ sporlu oyuncu. Pozisyonu tekrar izleyelim. Burada Kerem'in vuruşu Binya'dan döndü. Giray şut pozisyonu aradı. Açtı önünü. Mirkan'a pas oldu. Savunmadan seken top Mirkan da dışarıya gönderdi. Çağrı kaptırdı topu Emre Aygün. Emre ayağının dışıyla ceza sahasına, Serdar'ın ellerine topu. Mirkan Binya'dan kurtardı. Mirkan Emre ile oynadı. Ceza sahasında George ve Serdar var. Savunma kafayı vuruyor Onur Güney kademeye girdi. Top bir an eline çarptı. Abdullah Yılmaz çarpma olarak değerlendirdi. Pozisyon oyun sürüyor. Mirkan Aydın açtı ayağından. Halil'e çarpan top Hakan'ın önünde kaldı. Hakan ortaya, Serdar dokundu. Savunma ayak koydu. Karar korner.
Vartaş Elazığspor oyuncuların yine itirazı var. Pozisyonu hatırlayalım. Hakan Arslan'ın ortası. Serdar Özbayraktar. Murat Kalkan'a çarptı. Son olarak ona çarptı görüştü hakemler. Korner kullanıldı. Ceza sahası, kafa vuruşu ve gol! Özgür İleri kafayı vuruyor. Göztepe beraberliği yakalıyor. Yine bir duran top. Bu kez Göztepe golü kaydediyor. elli altıncı dakika Göztepe'nin golü Özgür İleri ile geldi. Ön libero pozisyonunda oynuyor Özgür. Pozisyonda çıktı ileriye. Uzun boyunun avantajını böyle kullandı. Savunma onu unuttu. Diğer isimleri savunurken o aradan çıktı, kafayı vurdu. Skoru bir bire getirdi Göztepe Özgür'le. Özgür İleri'nin golü. Bu sezon attığı ilk gol Özgür'ün. Özgür, Halil Akpınar'ın baskısı var. Giray, Halil girdi araya. Halil Akpınar karşı karşıya. Halil gole gidiyor. Halil vurdu. Kaleci ikinci pozisyon. Yerden vuruş savunmada Özgür başarılı Traore. Kaleye gönderemedi topu. Şimdi Göztepe için atak şansı. Mirkan offside'aydı, Serdar kendisi gitti. Pasını vermek istedi. Savunmada Murat Kalkan dikkatli. Binya iki kalede üst üste tehlikeler. Oyun sürüyor. Binya topla hareketlenen isim. Halil Akpınar sol kanatta top istiyor. O savunmanın arkasına gönderdi Hakan Bilgiç. Ondan pas Segbefia ceza sahasında. Yatarak müdahale Serkan Kurtuluş'tan. Çok kritik bir müdahale. Üst üste üçüncü pozisyon. Her iki kalede. Bir dakika içerisinde bir orada bir burada. Bakalım devam edecek mi? Bu arada Kenan Şahin hazırlandı. Bir aydan böyle kazandı Halil Akpınar. Birebir kaldı kaleciyle. Oyuncu değişikliği işareti de geldi bu arada. Ümit Tütüncü kenarda. Kenan oyuna giriyor. Ceza sahasına Halil kafasını kaldırdı bir kez daha. Pas veremedi. Şimdi bekliyor Onur Güney'e. Bıraktı. Onur'dan bir kez daha Halil. Serkan Kurtuluş karşısında Halil Akpınar'ın. Halil ön direğe doğru. Gökhan. İçinde Vartaş Elazığspor'dan. Hakan Bilgiç de hemen ceza sahası ön çizgisinin dışında bekliyor. İşaret geldi. Halil kullandı ceza sahası içine sert top. Sekti Mehmet dışarıya. Mehmet Yiğit önünde buldu, dışarıya vurdu. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Mehmet Yiğit bir anda önünde kaldı top ama dışarıya gönderdi bu arada. Fia. Traore önünde. Hamidou Traore şut şansı arıyor. Bırakmadı savunma. Traore şimdi vurdu dışarıya. Hamidou Traore. Özgür ondan kazandı. Üst üste iki takımdan da karşılıklı top kayıpları. Halil Akpınar'ın Özgür ileriye yaptığı hareketi faul olarak değerlendiriyor Abdullah Yılmaz. Serbest vuruş Göztepe'nin.
İşte pozisyon. Halil yaptığı hareketin farkında, hemen gitti. Rakibinden özür diledi, gönderdi. Emre Aygün'ün indirdiği yerde Mehmet Yiğit var. Topu çıkardı oradan. Vartaş Elazığsporlar Segbefia. Jose Prince Segbefia kendisi gidiyor. Segbefia Traore'ye bıraktı. Traore, Berk top istedi. Şimdi Berk Yıldız ceza sahasında açısı daraldı. Berk çekti topu. Tekrar Traore'ye pas. Hamidou Traore ceza sahası. Sert vuruş kaleci Gökhan. Traore ama Gökhan yakın direkteydi. Açıyı kapattı. Kapattığı köşede topun kontrolünü sağladı. Pozisyon görüntüde. Orta geldi. Savunma uzaklaştırdı topu. Hakan Barış'la çıkıyor. Göztepe iyi yere pas. Mirkan önünde boşluk var. Mirkan, Berk döndü. Mirkan Aydın yerden pası, ceza sahası Serdar Kulbilge. İki Serdar karşı karşıya. Kulbilge gole izin vermedi. Sakatlık yaşıyor. Hakem oyunu durdurdu. Serdar Kulbilge yerde kalan isim. Serdar yerde kaldı. Tekrar izliyoruz. Mirkan Aydın. İki kişinin arasından bıraktı Serdar Özbayraktar'a. Serdar Kulbilge hamleyi yaptığı anda zaten elini kaldırdı. Sanıyorum bileğine bir darbe aldı orada. Ya da dengesiz bastı yere. Tekrar izleyelim. Daha net göreceğiz. Mirkan gidemedi kaleye doğru. Çok çabuk döndü Berk. Burada Serdar Özbayrak. dört dakika daha sürecek en az bu heyecan. Orta ceza sahasına arka direk. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Bu arada bir oyuncu yerde. Henüz önemli bir problemi yoktur. Çağrı'nın işte burada çok kötü çarpıştı iki oyuncu. Çağrı Ortakaya ayağa kalkamadı. Acı içerisinde yerde kaldı. Sedye istendi öyle. Segbefia. Geriye Onur. Embosi top istedi. Görmedi Onur. Top kaybı. Şimdi Leroy George. Leroy George tek başına ileride. Yerden gönderdi pasını. Hakan Barış. Hakan, Mirkan ileride. Sol kanat. Besara. Geriye oynadılar Özgür. Serdar Özbayraktar. Berk'ten dışarıya çıktı top. Taç. Samet Çiçek bayrağıyla işareti verdi. Ve son düdük geliyor. doksan dakika tamamlandı diyor Abdullah Yılmaz. Bir birlik eşitlik. otuz üçüncü dakika Ümit Tütüncü. elli altıncı dakika Özgür İleri. Karşılıklı gollerle maç bir bir sona eriyor. Ve yayınımızın sonuna geliyoruz.